Evet dostlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Fortnite versiyon 8.0 yama notları geldi. Yani sezon 8 geldi arkadaşlar. Her şey burada, Battle Pass falan filan hepsi burada abi. Yanardağ demiştik, yanardağ geldi. Hepsini inceleyeceğiz. Çok güzel şeyler var. Öncelikle <clears throat> karakterlere bakmak istiyorum abi. Korsan geleceğini söylemiştim. Korsan tarzında bir karakter geldi. Göğsünde pusula dövmesi olan, göz bandı olan. Çok güzel duruyor. Acaba 100. seviye karakteri hangisi? Şu olabilir diye düşünüyorum. Şu korsan da olabilir. Bu ikisinden biri bence 100. seviye karakteri arkadaşlar. Ama çok güzel. Siyah bakar mısınız? Şöyle biraz bakın karakterlere, ardından aşağı ineceğim. Şöyle bir 10 saniye kadar bakın abi. Herhalde bakmışsınız. Bu arada muz da geldi arkadaşlar. Dün de söylemiştim size. Muz karakteri de geldi. Kovboyun beyaz hali geldi. Çok güzel duruyor. Bir tek şunla şunu beğenmedim. Şu ikisini yani. Şu kadınla şu kadını beğenmedim. Diğer hepsi gayet güzel. Yenilikler ne diyor? 8. sezon savaş bileti. Evet. 950 V papeli alınıyor. 100 seviye, 100'den fazla ödül, okey. İzleyelim mi abi? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Aa, trailer.
Awaits in the Season 8
Dur dur dur, trailer var. Sezon 8 trailerı.
Battle Pass.
<clears throat> Abi ben size ne dedim? Ben size şu top gelecek dedim mi demedim mi? Dedim değil mi? Clickbait diyen geri zekalılar lütfen kanalımdan çıkarsa, abonelikten çıkarsa çok sevinirim. Çünkü bizim öyle geri zekalılarla işimiz yok. Bakın dediğim şey geldi.
Adventure awaits in the Season 8 Battle Pass.
Ve bina mı yıkıyoruz? Yok artık.
The Battle Pass features over
Oha. <laughs> Abi çok iyi değil mi?
100 unique cosmetics to earn as you level
Aha, Battle Pass dur. Oo, yeni kaplama var. Hello Friend ifadesi. Aa, muz var 47'de. Ve muz değişkenli abi. Kabuğu falan açılıyor herhalde.
it up.
Olabilir ha.
When you first buy the pass, you'll instantly unlock two brand new progressive
Bileti alır almaz iki yeni ilerleme, bir dakika. Abi işte harita, Fortnite altınları falan. Çok iyi ya.
outfits, Blackheart
Oo. Lan. Bu ne? Bu 100. seviye karakteri mi? Oha. Fortnite'ın 8 sezondur gelmiş geçmiş en iyi karakteri olabilir eğer bu gelecekse. Bu ne abi? Bir dakika.
and Hybrid.
Abi o galiba alınıyor. Melez falan var. Gösterdiklerinden daha fazla karakter var. Ne oluyor lan? İşte o ejderhası yaratık bu galiba, evet.
Plus, if you opt in for the Battle Bundle, you'll instantly
<clears throat> Bu da geliyor.
get Sidewinder as well.
There are 100 tiers and over 100 rewards to earn.
Aa, kaplamaya bak. Oha, çok iyi.
100 rewards to earn,
Abi şunlara bak.
including new wraps, pets,
Aha, hayvan. He. Çok iyi.
emotes, and more.
Bunlar daha detaylı bakacağız gençler.
Remember,
Şu serverlar açıldığı zaman daha detaylı Battle Pass videosu çekeceğim.
keep all your rewards after the season ends. New in this season to all
Haha. Abi muzu çok sev. Abi bu alınıyormuş. Oha. Çok iyi ya.
players is the Party Assist feature.
Aa, görevler ekranı falan değişmiş.
Before a match, you can pick a daily or weekly challenge, and your friends can help you complete it.
Kötü olmuş bence. Eski ekran daha güzeldi. Onu söyleyeyim abi.
The Season 8 Battle Pass is available right now for just 950 V-Bucks.
Eski ekran daha iyiydi. Lavlar gelmiş.
A new adventure awaits in Season 8.
Demiştim abi lavlı bir şey gelecek diye.
We'll see you in game.
Bunu da size söylemiştim. Abi çok iyi. Abi çok heyecan yaptım şu an. Korsan topu gülleleri veya kendisi fırlatarak rakiplerimi... Aynen. Fırlatarak yapı yıkıyoruz. Abi yeni mekan gelmiş. Mekan olarak gelmiş. Bunların da acilen çekilmesi lazım abi. Bunların acilen sizlere gösterilmesi lazım. Sınır süren modlara geç. Korsan topu gelmiş. Kardan adam, dolduran el bombası, uçak kaldırıldı. Golf arabası, market hepsi kaldırılmış abi. Bir tek bina yıkan araba kaldı herhalde. ATV kaldı bir tek. Her şeyi kaldırmışlar abi. Her şeyi kaldırmışlar. Lav temas etmenin halinde bir hasar verecek ve sizi zıplatacak diyor. Aa, hasar almak kaydıyla zıplayabiliyoruz. Güzel. Volkanik gayzerler birden hava püskürterek oyuncular ve araçları, tamam. Bu sezonun hareket etme olayları buymuş galiba. Çok iyi. Abi çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı güzel şeyler var. Bakalım şöyle. Creative boş ver abi. Dünya Kurtar'a da yeni karakterler gelmiş. Okey. Aa. Kalas Evler güncellemesi. Geç geç geç. Oğlum bu ne kadar uzun bir güncelleme. Bu ne lan? Oha, Dünya Kurtar'a gelen karakterlere bak. Yuh. Bunlar geç. Abi çok iyi. O şeyi çok beğendim. Şurada var ya. Şu.
And high.
Abi bu. Dur. Bu. Bu çok iyi abi. Bu ne böyle ya? Gençler çok iyi. Çok çok iyi. Harbiden çok iyi. Hiçbir şey şu an diyemiyorum. Sezonu bekliyorum abi. Siz de videoları beklemede kalın. Detaylar elime ulaştıkça sizlere çekeceğim. Serverlar açıldıkça oyundan da videolar çekeceğim. Evet, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.